Herkese merhabalar. Ahu'nun Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuç tarator yapacağız. Şöyle 4 tane havucumu rendeledim. Çok az bir sıvı yağla ocakta kavurmaya başladım. Çok az bir fiske böyle çay kaşığının ucuyla tuz ekledim. İyice kavrulması için karıştırıyorum. Bir taraftan da bir kase yoğurduma bir diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsak sevmeyenler koymayabilir. Yoğurdumu karıştırıyorum iyice. Yoğurda da yine bir fiske minicik bir tuz katıyoruz. Evet arkadaşlar, havuçlarımız oldu. Servis tabağımıza alıyoruz. Güzelce servis tabağımıza havuçlarımızı yaydıktan sonra yoğurdunu dökeceğiz. Arkadaşlar, yoğurdunu dökmeden önce sosunu hazırlıyorum. Çünkü hala havuçlarım sıcak. Önce biraz tereyağı koyuyorum, bir yemek kaşığı kadar. Tereyağım eridikten sonra bir avuç kadar ceviz koyuyorum. Ve şöyle yarım kaşık salça. Ben biber salçası koydum. Şöyle önce cevizlerimi bir güzel kavuruyorum. Sonrasında salçamı da karıştırmaya başladım. İyice kavrulana kadar karıştırıyorum. Yemeklerin yanlarında salata niyetine de olabilir. Gelen misafirlerinize de olabilir. Gerçekten çok lezzetli bir tarif.
Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumu döküyorum. Güzelce yayıyorum. Şimdi de hazırladığım cevizli sosumu havuçlarımın üzerine döküyorum. Çok kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz bir çeşit. Dediğim gibi yemeklerin yanında da olabilir. Gelen misafirlerinize de yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.